Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Allah'ın izniyle gene toplu genel bir faldır sizin için bakacağım. Geneldir. Kim açarsan onundur canım. Ben bakayım şimdi şansınıza ne çıkacak, ona göre hemen fala geçeceğim. Kim size uyanı al, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Size bakıyorum, bak görün. Görüyorsunuz siz de fincanınızı. Ona göre bakacağım, yorumlayacağız. Abone olsan sevinirim. Karışık fallar, bunun sonunu istiyorsan, bunun devamını görmek istiyorsan falcı anne, anne karışık fallar. Numaram da oradadır, bulabilirsiniz. Hemen TikTok'ta, Instagram'da bulursunuz. Arkadaşlar 3 yerden kalp kırığı yaşamışsın. Ve bazı yollarım var. Gitmeyi düşünüyordum pek fazla. Sanki yolun biraz engelli görünüyor. Birisi de sanki başını kaldırmış yılan gibi sizi ısırmaya çalışıyor. Bir de 3 numara çıkmış. 3 numaradan sizin şans numaranız olabilir. Bu şans numara size iyi gelecek. Siz de görüyorsun. Bak burada. Görüyorsun nasıl bir köpek arkanızdan havlıyor. Ciğeri yemedi diye arkandan iftiralar atıyor bu kişi. Bu bir erkektir. Biri bir şey yerden kaldırıyor. Sanki hammaldır. Arabalar toplanmış, evi taşınıyorsunuz. Bir yere taşınacaksınız. Bir de böyle direktmen sanki yuvanı korumak isteyen bir insan da var. Biri de sana bir şey veriyor. Eline bir şey verecek. Çoktandır beklendiğin bir mal vermişsin elinle. Ondan alamıyorsun. Çok yapışmışsın ama alamıyorsun. Biri size dua etmektedir. O kişi uzakta kapalı bir insandır. İsminde L ile M var. Belki anneniz, ablanız olabilir. Birisi içi kapanmış, çok durgun durgun yaşıyor. Bir evlenme teklif ediyor hala. Bayan kabul etmiyor. Kızdır, bayandır. Diyor tamam seni seviyorum ama neden onun teklifini kabul etmiyor diye. Çocuk düşünüyor, taşınıyor, işin içinden çıkamıyor. Kız da daha fazla tanımak istiyor, biraz daha beklemek istiyor. Birisidir para biriktiriyor evlenmesi için, inşallah biriktirmeye başlamış. Atınız kapıya gelmiş, sizi bekliyor. Bu şansınızdır. İnşallah bu şans elinize geçecek.
Bir de arkadaşlar size bir yerden bir mal paylaşımı elinize düşecek. Mirastır, büyüklerinizden biri sanki oturmuş, bütün aileyi çağırmış. Ben daha ölmeden önce ben bir şeyler vereyim size. Bir de bir kişi size bir parça tılsım yapmış. Buradan görünüyor. Bir parça tılsım da var. Biridir de kara kara düşünüyor. Acaba o yapayım yapmayayım, gideyim gitmeyeyim, bir erkektir. Biraz beklemede kalmış. Biraz düşüncelidir. Yani pişmanlık doğuyor. Arkanı size çevirmiş de ama biraz beklemede kalıyor. Bir de önünüzde bir diz çökmüş. Size ya evlenme teklifi edecek ya da sizden özür dileyecek. Senle bir kişi böyle bir bayanla bir kadın arkanızı birbirinize döndürmüş, sizi birbirinizin gözünden karartmış. Sanki böyle bir şey yapmış ki arkanızı birbirine döndürmüş, birbirinizden bir yani uzaklaşma olmuş ama kendinizi çok birbirini sevmişsiniz. Ne fayda? Sıkıntıların böyle dökülüyor. Sanki etraftaki kişiler de haberdar oluyor bu sıkıntıdan. Yani sorunların olduğunu haberdar olmuşlar bazılar. Bir de civcivim var. Civciv evin içinden yem yiyor. Bu da civciv de bir ya bir bebek haberi olacak ya da yumane bir bereket dolacak. Bir kişidir telefon durmuyor, sürekli telefon haberi alıyor. Çünkü teselli bu telefon haberlerinden duyuyor. Üç yolunuz çıkmış canım. Bir yolda size bir haber gelecek. Küçücük bir serçedir. Bak hemen hemen bu hafta içinden size güzel bir haber geliyor, görüyorsunuz. Burada bir kişi valizi arkasından gelip sizi alacak ve birlikte bir yolculuk yapacaksınız canım. Bir yolculuk önünüzdedir. İnşallah birlikte bir yere gidiyorsunuz. Bir de bir kişi kalbini böyle bir yere köşeye koymuş, diyor kimseyi sevmeyeceğim artık. Kimseyi sevemem. Çok üzgün bu kişi. Çünkü başına gelmeyen kalmamış sevgi yüzünden.
Bu sevgi yüzünden yani her şey başına gelmiş. Bir kişidir, devlet kapısından bekliyor bir haber, boşanmak içindir. Bu ne hala devam ediliyor. Çabuk boşanmak istiyor. Ama hala sonuç olmadı. Böyle dualar içindedir. Dua ediyor. Ne zaman bu olacak? Nasıl olacak? Fazlasıyla düşünüyor. Bir kişi ile yüz yüze geliyorsunuz. Çoktandır görmemişsin. Sanki görüyorsun yeniden eski aşkınızdır. Yeniden bir şeyler yine yani yeniden alevleniyor gene. Bu aşk tazeleniyor. Bir dağlık bir yere gidiyorsun. Sanki tayinin çıkıyor ya da görevin düşüyor. Dağlık bir yerdir. Üzülüyorsun, diyorsun ben alışmam, ben yapamam, ben edemem. Ya da yeni mezun olmuş olabilirsin. Korkma, size çok iyi gelecek. Oradan çıkmayı yani diyeceksin keşke benim hiçbir zaman buradan ayrılmasaydım. Size çok iyi gelecek. İki yolum var. Bu yola gideceksin. Allah izin verirse yola gidiyorsunuz. Yani bu yolda uçakla gideceksin. İhaledir nedir bir şey, bir iş içindir. Bir iş yapıyorsunuz. Yani bir yerden bir iş yapacaksın. İki kişinin zararı size gelmiş. <clears throat> Bu ikisi de senin arkadaşındır ama sana zararı gelmiş. Yani unutamıyorsun bir türlü, içinden sürekli düşünüyorsun. Biri de çok can arkadaşındır. Sürekli senin yanındadır, konuşuyor, konuşuyor ama senin eşinle çıkıyor. Seni de kandırıyor, eşin de o da. Buna da dikkat et. Dikkat etsen sizin için çok iyi olacak. Çünkü bu kişi sana ihanet ediyor. Hem eşinle çıkıyor hem de kendini senin aklına koyuyor. Onun hakkından bilgi topluyor. Yani ne yapıyor, ne ediyor bilgi topluyor. Gece onu anlatıyor, telefondan anlatıyor. Böyle ondan dikkat et. Özelini ona anlatma. Elinden gelene kadar. Bir de bir yerden oturmuşsun sanki. Böyle bir mum yakmışsın. Dua etmektesin. Başka çaren kalmadı. Elini birleştirmişsin, Allah'ından istiyorsun. Rabbim inşallah yolunu açsın ve yolunu açılsın. Canım benim. Bazı kişiler diyor fal günahtır. Fal günahsa ben şimdi söylüyorum, o söylediğin kişi belki sesimi duyuyor. Belki bilecek kimdir. İki bana iki yorum yapmıştı. Bütün memurların maaşları diyeyim Faizden geliyor, vergiden geliyor, bankadan geliyor, şuradan geliyor, buradan geliyor. Bunlar da günahtır. İmamlar maaş alıyor, bunlar da günahtır. Bizimki diyor günahtır, onlarınki haramdır. Çünkü bizimki rapodan filandan gelmiyor. Bunu da söylüyorum. Adalet varsa adalet bunu da yani olsun. Ben konuşurum, ben dobra konuşurum. Bu önce kendini, bu günahsa bana günahtır, ona günah değil. O beni eleştirmesin, kendine baksın. Acaba o nasıl bir insandır ki bana bunu söylüyor? Her şey günahtır. Bu desen onun ne işi var fal dinliyor öyleyse? Dinlemezsin, günahsa dinlemezsin. Neden televizyon izliyor? Niye TikTok'a giriyor? TikTok'tan bana yorum yapmış, YouTube'da bana yorum yapmıştı. Bu güzel bir şey değil. Yani o kimse sesimi duyuyorsan gerçekten ayıp etti. Bu onun sorunudur. Onun da her şey günahtır. Yani günah, birisinin malını çalmıyoruz. Bir kötü bir şey yapmıyoruz. Bunu yapıyoruz. Bu da bizim işimizdir. Hislerimiz kuvvetli, biyoenerjiyi hissediyoruz. Hislerimizden dolayı bakıyoruz, söylüyoruz. Bu kişiye ait bir şey olduğu zaman biliyoruz. Böyle. Rabbimiz niye biyoenerji vermiş? Yani hissetmek için. O çok geri zekalı kimdir? Ben hakaret ediyorum. İster duysun da. O kimdir? O önce kendine baksın, saygılı olsun. Ben saygılı konuşuyorum. Ben bu sanki bu falda ben onunla kavga etmek gibi iki tane mesaj göndermişti bana. Hani yorum yapmıştı. Ben Allah'a şükür 11 defa umre yapmışım, bir hac yapmışım. Günah, hayır ne varsa sevap ben biliyorum. Ben de Kur'an okumuş bir kişiyim. Bunları söylemesin. Her şey günah zaten. Desen televizyon günahtır insanın evinden. Teknoloji fazla olmuş, her şey öyle. Sayın arkadaşlar diyeceksin hep eleştiri yaptın ama o iki şey benim hoşuma gitmedi. Bunlar onlar için söyledim. Kusuruma bakmayın. Özür diliyorum herkesten de. Yani bir yerden de sıkıntı birikmiş sizin canım. İki müjde gelecek size. Bir sanki deniz kızıdır. Biri kapıya giriyor duyuyorsun. İkincisi böyle arkasından duyuyorsun. O da size çok iyi gelecek bir haberdir canım. Sizi mutlu edecek kelimelerdir. Bir kişi eli kolu bağlı oturmuş bir şey bekliyor. Sanki çalışıyor ama birikimi olmuyor. Bir haber de bekliyor. Bu haberi de duyacak o kimse. Haberini beklesin.
Gözyaşlarını döküyorsun, gerçekten değmez. Gözyaşı dökülmez başkası için. Döküyoruz. Biz kadınlar çok duygusalız. İnan ki erkekler de %90 öyle duygusal insanlar var. Vicdanlı insanlar duygusal olur. Bir çıkmaz sokaktasın, bir güzel yüzlüyü düşünüyorsun, seviyorsun, çok seviyor, sevmiyor, çok düşünüyorsun, seni çok seviyor ve çok düşünüyor. Gerçekten sen her zaman onun için dört dörtlük bir insansın. Seni sevmekle hiçbir zaman vazgeçmiyor. Kızarsan kızmazsa seni hep sevecek, hep seviyor da. Seni düşünmeden bir anlık geçmemiş, bir anlık geçmiyor. Ama gözyaşı dökme, gelecek, telefon edecek, seni seviyor, aklındaki kişi seni düşünüyor. Sadece bir kişiyi seni kandırmaya çalışıyor. O da bir tilki gibi, yani yaklaşmaya çalışıyor. Kulak asma ona. Bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kusuruma bakmayın. Özür diliyorum herkesten.